Merhaba arkadaşlar, yeni bir spor gününde birlikteyiz. Egzersizimizi yapmak için hazırsanız yerimize geçebiliriz. Yerimize geçtik. Esneme hareketlerimizle başlıyoruz. Parmaklarımı gererek başladım arkadaşlar. Omuzlarım yukarıda, aşağıda, geride. Bugünkü programımızdan da bahsetmek gerekirse bugün kollarımızı, omuzlarımızı ağırlık vererek çalıştıracağız. Yine yürüyüşümüz devam edecek, egzersizimiz devam edecek. Kollarımı ileri geri sallıyorum. Ama kolları, omuzları bugün biraz yoracağız arkadaşlar. Ellerim ileride geride. İyice ellerimizi, kollarımızı, eklemlerimizi şöyle bir esneterek başlayalım. İleriye geriye de sendeliyorum bir yandan. Evet, yukarıya bir sağ, sol, sağ, sol uzandım. Çift el uzandım. Şöyle sallıyorum. Ayaklarım omuz genişliğinde sağa sola dönüyorum. Evet. Çok güzel. Parmak ucuma biraz esniyorum. Sağa esnedim. Sola da esniyorum. Evet ve yürüyüşüme başlıyorum arkadaşlar. Müziğimle birlikte derin bir nefes alıyorum ilk önce. Bir kere daha. Çok güzel. Son kez. Evet. Adımlarım yerde. Yürüyüşüm normal tempoda. Kollarımı ileriye geriye hızlıca sallıyorum. Evet. İleriye geriye olabildiğince sallayın arkadaşlar. İleriye geriye. Çok güzel. Evet. Hop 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 hop. Götürebildiğiniz kadar ileriye, götürebildiğiniz kadar da arkaya. Yavaşlıyorum. Olduğum yerde şimdi devam. Kollarımı açıyorum. Açtım. T pozisyonunda ileriye doğru çevirmeye başladım. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Gittikçe büyütüyorum. Büyüyor, büyüyor, büyüyor. Kocaman oldu. Evet. Şimdi yavaşlıyorum. Bitiriyorum. Sonra yeniden T pozisyonu. Bu sefer ters yöne çeviriyorum. İleri ise geriye, geri ise de ileriye. Gittikçe büyütüyorum.
Büyüyor, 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 büyüyor. Evet. Kocaman bir daire yaptım. Daireler ve yavaşlıyorum, bitiriyorum. Çok güzel. Omuzlarım yukarıda, aşağıda. Yukarıda, aşağıda, geride. Geriye de atıyorum şöyle bir. Olduğum yerde sendeleyerek yürümeye devam ediyorum. Bir yukarıda, bir aşağıda. Diğeri yukarıda, diğeri aşağıda. Çok güzel. Şimdi sanki olimpik bir yüzücüymüşüz gibi arkadaşlar. Kolumu bir sağ, bir sol atıyorum. Adımlarım da devam edebilir. Çok hızlanacağız birazdan. Elinizden geldiği kadar hızlanın. O zaman durabilirsiniz. Evet, şimdi duruyorum. Evet, kollarımı iyice sallıyorum. Hop hop, sağ sol, sağ sol, sağ sol. Hızlanabiliyorsanız son noktaya kadar ulaşın. Evet, çok güzel. Kolları ileride geride adım atarak siz de ileriye geriye. Kollar ileriye geriye, ben ileriye geriye. Omuzlarımı çeviriyorum. Evet. Omuzlar yandı değil mi arkadaşlar? Evet, benimki de yandı. Şimdi sallayalım kollarımızı. Şahane. Kollarımızı, omuzlarımızı şöyle bir çalıştırdık. Bir 30 saniye onlar kendine gelsin. Biz de ileriye geri bir yürüyüp gidelim gelelim. Hop. İleriye, geriye, ileriye, geriye, el çırparak devam. Evet. Hop. Hop. İleriye geldim, el çırptım. Geriye geldim, el çırptım. Son kez yerime geldiğimde duruyorum. Durdum. Olduğum yerde devam. Yürüyüşüme. Şimdi ileriye bir topuk uzatacağım. Elimi de yukarıya kaldıracağım. Gösteriyorum. Hop. Hop. Sağ topuk, sol topuk. Ellerim havada. Ellerim elma topluyor. Topuklarım ileride. Sadece ileriye basit bir topukla dokunuyorum. Evet. Kollarımı tam 90 derece olarak yukarı aşağı yapıyorum arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Hop. Son kez sağ yaptım, sol yaptım ve şöyle kollarımı atıyorum. Yukarıdan aşağıya atıyorum arkadaşlar. Havaya kaldırıyorum, atıyorum aşağıya. Kaldırıyorum, atıyorum. Şöyle sallıyorum öne arkaya. Şahane.
Şimdi kollarım yine hızlı bir koşucu pozisyonunda ileri arkaya 90 derece kırık ve parmak uçlarımda tempolu bir şekilde hareket ediyorum. Parmak uçlarımda zıplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeniden bir ileriye gidip gelelim. Ellerim de 90 derece kırık. Hop. Arkaya geliyorum. El çırpıyorum. İleriye geliyorum. El çırpıyorum. Tempoyu biraz arttırdık farkındaysanız. Öne. Çok güzel. Arkaya. Öne. Arkaya. Bir daha öne. Bir daha arkaya. Son kez öne gideceğim. Evet. Yerime geldiğimde duruyorum. Evet arkadaşlar. Kol çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi sağa sola bacağımı açacağım. Ellerimi de kaldırıp indiriyorum arkadaşlar. Gösteriyorum. Sağ bacağımın üstünde kalktım. Sol. Kollarım da açılıp kapanıyor. Evet. Güzel değil mi arkadaşlar? Rahatlatan, insanı iyi hissettiren, kollarımızı, ellerimizi sanki bir bayırda çayırda rüzgarı hissedermiş gibi kollarımızı, bacaklarımızı açıyoruz. Evet. Son kez yapalım. Sağ yaptım, sol yaptım. Devam yürümeye. Kollarımı da şöyle omuzlarımı sallıyorum. Serbest bir şekilde yürümeye devam ediyorum. Evet. Birazdan hem diz çekeceğim hem de kolumu kaldıracağım arkadaşlar. Sağ ve sol. Ama her seferinde çift kol kaldırıyorum. İsterseniz başlayalım ona da. Derin bir nefes alalım. Bir kere daha. Şimdi başlıyoruz. Sağ bacağımla. Hop, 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 hop. Kollar yukarıda. Dizler yukarıda. Bir sağ diz, bir sol. Sağ, sol. Sağ, sol. Ama kollarım hep havada. İki kolum birden. Hop, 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 hop. Son kez sağ, sol ve kollarımı attım aşağıya. Yürümeye devam. Kolumu kaldırdım. Attım aşağıya. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi yürürken birazdan Kollarımı çapraz olarak indirip kaldıracağım. Çapraz ayakla. Mesela solla hop, asker gibi. Gerçi askerde de bunu yapamayan çok insan oluyordu arkadaşlar. İnsan şaşırıyor yani. Günlerce nasıl öğrenilemediğine. Herkesin başına gelir, herkesin yapamadığı bir şey vardır illaki. Dalga geçmemek lazım. Başlıyorum. Sol bacak sağ elle. Ben de şaşırmayayım. <laughs> Başlıyoruz, evet. Hop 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 hop. Bunu şaşırsanız da aynı elle birlikte de yapabiliyorsanız, yani zor olur ama yani şöyle daha karışık yapabilirsiniz. <laughs> Hiç problem değil. Kimseye bir şey kanıtlamaya çalışmıyoruz arkadaşlar. Askerdeyken sadece bunu yapmanız bölük için, tabur için, ordu için gerekli oluyor. Birisi farklı yaparsa olmuyor. Evet. Kaldırmaya devam. Evet, kaldırmaya elimizi kolumuzu devam. Şu an bu tam asker yürüyüşüne yakın bir yürüyüş oldu arkadaşlar. Olduğun yerde marş. <laughs> Evet. Sağ yapıyorum, sol yapıyorum, bırakıyorum. Olduğum yerde devam ediyorum yürümeye. Kollarım 90 derece açık. Evet. Şimdi bir sağa sola gidelim. Sağa sola giderken de kollarımızı çalıştıracağız tabii ki. Kollarımı açıp açıp kapatacağım. El çırpacağım. Başlıyorum. İki adım. Hop. Hop. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Biraz eğil, dizleri kır. Evet, belini çıkar. Popoyu çıkar. Beli dik tut. Evet. Çok güzel. Evet. Sağa gelip ortaya gelince duruyorum. Düzeliyorum. Şimdi bacaklarımı açacağım. Dizlerimi de çekeyim. Oraları da unutmayalım. Oraları her gün çalıştırmamız lazım. Evet. Arka bacak, eklem bölgeleri. Bacakları açtım. Sağ ve sol diz çekeceğim. Başlıyorum. Kollarımla da hop, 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 hop. Kolum da koordineli bir şekilde ayaklarımla müziğin ritmine göre hop, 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 tık, tık, tık. Evet. Çok güzel. Sağ yaptım, sol yaptım, sağ yaptım, sol yaptım. Son kez sağ, sol, devam. Tempomuz yavaşladı. Farkındaysanız biz de artık normal tempomuza döneceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi kürek kemiklerimi açacağım. Öncesinde bir derin nefes alalım.
Son kez. Evet, kollarım 90 derece ve çeviriyorum. Kollarımı kaldırıyorum biraz arkadaşlar. Şöyle havada çeviriyorum. Evet, adımlarım normale döndü. Parmak ucundaysanız normale dönün. Normal sendeleme pozisyonundayız. İleriye doğru, şimdi geriye doğru. Evet. Çok güzel. Kollar sabit. İki elimi birden kaldırıp kaldırıp indiriyorum. Avuçlarım açık, karşıya bakıyor. Dirseklerimi hiç kırmıyorum. Burası sanki sabit, buradan oynuyor. Evet, iki elim birden. Hop. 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 İnip inip kalkıyor. Elimizde ağırlık yok. Ama şu hareket bile kol kaslarımızı canlandıracaktır arkadaşlar. Hızlı hızlı kaldırıp kaldırıp indirin. Evet. Evet. Çapraz yapabilir miyiz? Hop, evet. <laughs> Sağ sol, sağ sol, sağ sol yapıyorum şu anda. Daha da hızlanmaya çalışıyorum. Siz ikisini birden de yapsanız olur. Evet. Şimdi öne arkaya sallıyorum. Gayet güzel. Öne arkaya sallayarak devam. Evet. Yukarıdan elma alacağız arkadaşlar. Sağ ve sol elle. Evet. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. El çırp. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Sol. İki elle birlikte. İki el. İki el. İki el. Son kez. İki el. Evet, salla kollarını. Gayet güzeldi arkadaşlar. Şu anda resmi olarak sporumuz sona erdi. Şu anda uzatmaları oynuyoruz. Ellerimiz belimizde. Sağa sola esniyoruz. Evet. Sağa sola. Sağa sola. Arkaya. Çok güzel. Öne. Öne doğru yapıyorum. Arkaya bir daha. Öne bir daha. Ellerim uzay gemisi oldu. Hop. Sağa sola. Bombalıyorum arkadaşlar. Evet. Sağa solu bombalıyorum. Uçak savar mı olduk? Uzay gemisi mi olduk artık? Evet. Şimdi topuğum yerde, öne doğru esniyorum. Hafif. Çok güzel. Ayağımı değiştiriyorum. Topuğum yerde. Öne doğru esniyorum. Evet. Şimdi derin nefes alıyorum.
Verirken parmak uçlarına. Evet, sağa sola esniyorum burada da. Dizlerini kırabilirsin zorlanıyorsan. Evet, kafanı da serbest bırak. Sallansın şöyle. Yavaşça düzeliyorum. Bir derin nefes alıyorum yine. Yavaşça parmak ucuma esniyorum bu sefer de. Evet, parmak ucuma. Diğer parmak ucu. Gayet güzel. Dirsekten bastırmayı unuttuk. Dirsekten bastıralım. Oh, çok güzel oldu. Kollarımızı çalıştırdık ya arkadaşlar. İyice bastır. Bastır, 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 bastır. Güzel. Diğer kol. Dirsekten bastır, bastır, bastır. Bu elinizle iyice bastırın. Çok güzel. Evet. Şimdi yukarı kaldırıp dirsekten buradan bastırıyorum. Evet. Diğer kol. Oh. Kafamı sağa sola çevireceğim. Sağ, sol, yanlara, diğer yan, öne, arkaya. Son kez de yukarıda her gün tutmayı başardığımız bir erik ya da ne bileyim çilek var. Onu tutalım iki elimizle birlikte. Parmak uçlarıma kalkıyorum. Uzanıyorum arkadaşlar. Biraz bacağınızı geniş tutarsanız dengeniz bozulmaz. Şu iki elimle birlikte hayali bir erik var, onu tutmaya çalışıyorum. Evet. Tamam. <laughs> Eğildim sumo pozisyonunda. Kalça dışarıda. O pozisyonumuzu da bir rahatlayalım. Çok güzel. Dizlerimi de şöyle bir sağa sola bastırdım. Arkadaşlar çok güzel bir antrenmandı. Kollarımızı, omzumuzu güzelce çalıştırdık. Esneme hareketlerimizden sonra da umarım herhangi bir ağrınız, sızınız olmaz. Güzel bir gün dilerim. Verimli geçsin gününüz, sağlıklı geçsin. Kendinize çok iyi bakın. Yarın da görüşmek üzere olsun. Bay bay.